Sevgili seyirciler, şimdi bugün bütün fabrikalarda sence kaç bin kişi çalışıyor abi? Tahmini bir tahminde bulunur musun?
Yani her, her fabrikada beş yüz, bin, iki bin, üç bine kadar çalışan insanlar var.
Yani bir e, otuz bin var mıdır?
Yani daha fazladır.
Belki de daha fazladır. Şimdi ben bir gün dedim ki, e,
Tabii canım. Yani birkaç fabrikada birkaç fabrikada otuz bin vardır.
aynen öyle. Şimdi Gaziantep elli bin yeni konut yapıyor değil mi abi?
Evet.
Bir örnek vereceğim şimdi. Tüm seyirciler izlesinler. Bugün fabrikalarda asgari ücrete çalışan tüm insanlar, işte kırsal kesimden gelmişler, fabrikada çalışıp Kahramanmaraş'ın merkezinde işte ne bileyim kirada oturanlar veyahut da bir evde iki aile oturanlar. Şimdi ben bu fabrika sahiplerine dedim ki Gaziantep yolu, Adana yolu. Ya örnek Gaziantep'e alalım. İşte e, bütün büyük fabrikalar orada. Ya biz dedim Kapıçam'a mezar e, yeri yapıyoruz. Ya biz Kapıçam'ın işte oralarda hazine arazisi yok mu? Yani biz burada bir e, konut, işte yirmi bin, otuz bin bir konuta başlayamaz mıyız? Nereye getireceğim biliyor musun abi? Şimdi bu fabrikada çalışan insanların her birine desen ki kardeşim burada bir otuz bin, kırk bin konuta başlanacak. Bu konuttan dolayı herkes iki yüz T L, iki yüz T L aylığından kesinti yapılarak buralardaki bu konut yapımında kullanılmak üzere herkesin bir konut olacak. Herkes girer mi abi burada? Girer. Bu konutlar yapılınca oradan bu fabrikalara veyahut da sanayinin işte e, ta ki e, madalyalı kavşağa kadar veya üniversiteye kadar bir raylı sistem döşenebilir mi? Döşenebilir. Ulaşım rahatlar mı Kahramanmaraş'ta? Rahatlar. kırk bin konut demek dört kişi bir aile olsa atıyorum yüz altmış bin iki yüz bin kişi demek. Fabrika sahiplerine diyorum ki ya bir kooperatif kurun. Ben bunu bir iki kişiye söyledim. Bir kooperatif kurun, bir önder olun. Nasıl Akedaş'ta dört tane patron bir araya geldiniz, e, devletten e, elektrik dağıtım şeyini aldınız. Ya bir bir araya gelin yani bütün büyükler beş altı kişi, sekiz kişi neyse kaç fabrikatör varsa.
Mustafa'cığım sen güzel şeyler öneriyorsun da Amerika'yı yeniden keşfetmemize gerek yok.
Abi niye yapmıyorlar ya?
Bak müs, müs, müsaade edersen.
Yapılmaması yani bu.
Bak şimdi Gaziantep'te elli bin konut dedin değil mi? Doğru mu? elli bin konutta anlaşıyoruz.
Evet, evet.
Şimdi elli bin konutu yapan e, güç, erk, kalite, hayır kalite, hizmet, anlayış e, Gaziantep Belediyesi.
TOKİ.
Ne yapıyor? Sen şimdi e, yani orada tarif ettiğin yerlerde
Ay bizim büyük şehirde önder olabilir yani buna.
ola, olsa şimdiye kadar olur.
E, demek ki ufku yok, adamın hayali yok.
Bak şimdi belediyecilikte, belediyecilikte imarda bir konu var.
Belediyecilikte arsa üretemiyorsan konut yapamazsın.
Kesinlikle.
Hem hem arsa üretemediğin zaman konutların fiyatı pahalı olur, hem de o arsa üzerine müteahhitlik işi yapan, arsa paylı işi yapan insanlar yüzde ellilere kadar, hatta yüzde altmışlara kadar arsa sahibine kar vererek maliyetlerini artırırlar. Bunlar çok önemli şeyler. Ama belediye arsa üretirse bunların hiçbir tanesi olmaz. Şimdi senin Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, ondan önceki Kahramanmaraş Belediyesi hiç arsa üretti mi? Geçmişten beri üretmediler ya. Kahramanmaraş'ın yapısında bozukluk var kardeşim. Yani
Bir önsen sevdası var ya abi, köprü atılacak, orada bütün zenginler arsa alıyor ya. Yani e, kişisel tabii, tabii, tabii.
arsa alıyorsa kişisel kişiseldir. Toplu. Yani şimdi şimdi belediye dese ki KOTİ, şey TOKİ'nin başkanı dese ki ben yiğitlerin harman olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilk kurşunu sıkan milli mücadeledeki Serhat şehrimiz Kahramanmaraş'ı çok seviyorum.
Servetine servet katıyor.
Size Antep'e yaptığımız gibi elli bin konut hemen başlıyoruz dese belediyenin ona göstereceği bir arsa var mı?
Yok.
Yok.
Fabrika sahipleri gerekirse Büyükşehir Belediyesi'nin önderliğinde bir yeni Kahramanmaraş yapımı için start versinler. Bugün e, Kapıçam dediğimiz o tarafta inanılmaz hazine arazilerimiz var. Orada çünkü yarın bir gün O S B yapılacak, hala yer teslimi yapılmadı. Oraların etrafı e, gelişmeye müsait, e, kamulaştırma yapılabilir. Bir elli bin konutluk fabrikada çalışan, asgari ücretle çalışan tüm kardeşlerimiz bir konut sahibi olsa kötüsü mü olur? Herkes orada bir konut sahibi olsa, bloklar önemli değil, kura çekilir yarın bir gün maaşlarından iki yüz ya iki yüz T L kesintiyle bir elli bin kişinin aylık bir parasını düşünebiliyor musunuz? Trilyon ediyor yani. Ve devletten alacağı kredilerle kooperatif adı altında orada bir konutlar yapılsa, okullar yapılsa, ne bileyim spor tesisleri, sağlık ocakları, hastane yapılsa, organize de gidecek oraya misal. E şimdi kötüsü mü olur Kahramanmaraş için? Oradan ta emni şey üniversiteye bir raylı sistem olsa, Avşar kampüsü işte e, birlikte raylı sistemle böyle bir ulaşım sağlansa, Kahramanmaraş'ın içerisinden nüfus oraya gitse, şehrin trafiği rahatlasa, ya biz oturmuşuz, özel idareyi yıkacağız. Tekke, kentsel dönüşüm, başka bir şey konuşmuyoruz. dört beş tane kalem. Tekke, özel idare, Önsen, e, otogar. Ya Kahramanmaraş, işte Arsan Kavşağı. Ya bizim Kahramanmaraş'ın büyümesi için, gelişmesi için Kahramanmaraş'ın içerisindeki insanlarımızı, özellikle fabrikada çalışan, asgari ücretle çalışan insanlarımızı konut sahibi yapmak adı altında böyle yeni yerleşim alanlarına büyük konut, elli bin konutluk yeni Kahramanmaraş'ın yapılmasıyla Kahramanmaraş'ın rahatlayacağını. Yoksa on iki Şubat'ta arsalara güç yetmiyor. Bir daire fiyatı olmuş bir milyon. E, altı yüz binden aşağı daire fiyatı yok. Yani bu gidişat bir patlama olur. Yani yarın bir gün bir sosyal patlama olacak. Çarşıya çıkıyorsun, Kıbrıs Meydanı'nda e, araç trafiğinden, park sorunundan bir yere gidemiyorsun. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir elli bin konut yapılıp Gaziantep gibi. Niye devletten bekliyoruz ya? Niye TOKİ'den bekliyoruz ya? Ya Büyükşehir Belediyesi böyle bir atılım yapsa ne olur ya? Ya müşteri hazır hazır. Fabrikada çalışan insanların hepsi üye olur ya. O kooperatife üye olur bir konut sahibi olmak için. Çoluğuna çocuğuna bir konut sahibi olmak için. Ya beyler lütfen Ramazan üstü bir paket alıp yok Kızılay'la yok şundan bundan siyasetçiler sosyal medyada lütfen pozlar vermeyin. Kahramanmaraş'ın geleceği için hayal kurun, hayal. Nereye ne yaparsak diye bir hayal kurun ya.